Evet arkadaşlar, bugün meşe mantarı toplamaya çıktık ormana. Görüyorsunuz. Yani bunu bu mevkide birkaç tane bulduk ya. Video çekme gereği duyduk. Hemen şimdi şöyle geliyoruz bak. Geliyoruz. Çallıklara bakıyoruz. Gel oğlum. Bak nedir bu? Bak hemen. Ay gözünü sevdiğim bak. Allah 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 Allah. Bak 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 bak. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bak şöyle dursun bunlar. Bak. Bak hemen şuraya bak. Hiç doğal bak. Hiç oynanmamış. Hemen açıyoruz. Fazla zedelemiyoruz mantarı. Bak kar gibi mantar. Hemen şöyle. Var mı başka şöyle çallıklara bakıyoruz bak. Çallık hiç bilemiyorum. Çallık bak gel. Bak oğlum var mı?
Yok.
Yok ama bak şurada hemen bak şuradan baktığın zaman bak gel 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 gel. Şu mantara basma ama.
Basmam.
Hop hop iki taneymiş bak. Bunda başka yok. Kapatma. Bak şurada da görünsün bak gel. Hemen şöyle bak. Küçük bir çalılık bak. Yerden baktığın zaman hiç bilemiyorsun. Sadece kuzey tarafından bakıldığı zaman mantarı görebiliyorsunuz. Ha ne? Oy yavrum be maşallah maşallah. Bunlar meşe mantarı arkadaşlar. Meşe mantarı böyle çıkıyor bak ağaçların dibinden. Tamam bu tamam bak şurada var hemen. Ey yavrum. Allah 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 yavrusu bile var. Bu da tamam. Kapat oğlum.